Hepinize arkadaşlar, bu videoda sizlere yeni gelecek Ready Player iki eventinin eşyalarını göstereceğim. Ee, ne zaman geleceğiyle ilgili bilgi varsa bunları sizlere aktaracağım. Yeni event hakkında konuşacağız. Sizlere bilgi vereceğim arkadaşlar. Ama videoya geçmeden önce e, hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve bu tür bilgi videoları devamının gelmesini istiyorsanız yorum ve like atmayı unutmayın ve bu videolardan haberdar olmak için de e, bildirimleri de açmayı unutmayın arkadaşlar. Ve şu anda Discord sunucumuzda bakın sizlere hatta göstereyim. R B Battles kanalları var. Buradan yardımlaşabiliyorsunuz ve burada turnuva kanalımız var. Burada da e, yaptığımız turnuvaları duyuru atıyoruz arkadaşlar. Mesela şu anda salı günü e, Tower of Hell turnuvası olacak. Daha saati şu anda belirlemedik. elli altı kişi Tower of Hell istedi ve bu yüzden Tower of Hell turnuvası yapacağız. Salı günü turnuvamız olacak ve kazanan kişiye altmış Robux vereceğiz ve Discord'da özel rolü vereceğiz. Şimdi hemen videomuza geçelim. İlk olarak e, ben size R B X D X'ten eşyaları göstereceğim. Önceki videomda göstermiştim. E, ama her eşyayı göstermemiştim. Şimdi hemen şuradan biraz aşağı iniyoruz ve şimdi sizlere teker teker hepsini gö- göstereceğim. İlk olarak burada gördüğünüz boombox'ımız var. Hemen bunu bu şekilde girip inceleyelim. E, bu Ready to Play event ile ilgili olacak çünkü bakın buradan tarihine bakın. E, on birinci ayın dokuzunda gelmiş. Şu anda bu, bakın hatta bunu daha yakından inceleyebiliyor muyum? Şöyle yakınlaştırayım. Yok, daha fazla yakınlaşmıyor, en fazla bu kadar. E, Ready Player two event ile alakalı bir eşya bu. Böyle tahmin ediyorum. Teoriler bu şekilde. E, bu on birinci ayın dokuzunda eklenmişim buraya. Şimdi diğer eşyaya bakalım. O ne zaman eklenmiş? Hemen şuna geliyorum ve bu da e, on birinci ayın dokuzunda. Bu da e, bildiğiniz gibi Ready to Play event ile alakalı bir eşya. Gördüğünüz gibi böyle pembe bir taç arkadaşlar. Sonra diğer eşyamıza bakalım hemen. Diğer eşyamız ise yine onlarla aynı zamanda gelen Top Hat. Hemen şu şekilde inceleyelim. E, bu şapka bana bir yerden tanıdık geliyor ama hatırlayamadım. Bu da on birinci ayın dokuzunda geldi. Hepsi aynı günde geldi. Aynı anda geldi. Şu şekilde üç boyutlu da inceleyelim. Hemen yüklensin burası bu şekilde. Hemen neyse yüklenmiyor, boş vereyim. Hemen şuradan geçelim. Şimdi diğer eşyamız ise Golden Crown. Hemen buna da bakalım hızlı bir şekilde. Bu eşyada e, Roblox'taki farklı bir eşyaya benziyor. Bunu limited olmasını düşünüyordum ama limited değilmiş. Şeydi yani eventle alakalı bir şey. Bu da bu şekilde arkadaşlar. Bu da eventle alakalı bir eşya. Bu altın bence, bu çok güzel. En güzeli bu olabilir. Hemen şuradan tekrar çıkalım. Ve Shadows ilk olarak e, en önemlisi, en güzeli bence bu. Burada gözlüğümüz var arkadaşlar. Arkadan ses geldiyse kusura bakmayın. <laughs> Yoldan çok hızlı geçiyorlar. O yüzden de ses gelmiş olabilir, bilmiyorum. Şimdi bu da böyle bir e, ne deniyordu? Clockwork gibi bir şey. E, göz, Clockwork'un gözlüğüne benziyor. Yanlış da söylemiş olabilirim. Bu da böyle bir kristal bir gözlük arkadaşlar. Bunu da event olarak verecekler.
Hemen şuradan tekrar çıkalım. Ve diğer e, eşyamız ise Glitch Pot. Bunun ne olduğunu anlam veremedim. Değişik bir şey. E, büyük ihtimalle bunu kafamıza takıyorlar. Bunun aynısı e, farklı bir şeyde vardı. Benzeri yani. Farklı bir event de vardı. Bu da bu şekilde bir çaydanlık. Evet, hemen şuradan çıkalım. Hemen şuradan diğer eşyayı sizlere göstereyim. Burada da helmet var. Ee, ve son iki eşyamız kaldı. Bu da böyle bir helmet arkadaşlar. Yani şövalye kaskı gibi bir şey. Ve bu da bu şekilde bence güzel ya. Bunlar güzel. Artık güzel da artık eskisi kötü eventler gelmiyor yani. Çok eski zamanlarda iki bin on birlerde, iki bin on ikilerde çok güzel eventler vardı. iki bin on üçlerde falan ama iki bin on yedide, iki bin on, iki bin on yedi, iki bin on sekizde çok çirkin eventler vardı. Ama şu anda güzel eventler gelmeye başladı. Yani R B Battles'ta çok güzel bir event. Şimdi Headphones da e, yine kristal gözlüğün aynısı şeklinde bu şekilde. E, bu da böyle kristal bir gözlük arkadaşlar. Bildiğiniz üzere geçenlerde videosunu çekmiştim. E, nerede o video? Bir dakika. Evet, bakın burada gizli kitap eventi diye Ready Player two diye yazmışım arkadaşlar buraya. Bu eventte e, şık, e, kafamıza takmaya kitap verilmişti. Hemen o kitabı da inceleyelim arkadaşlar. Şuradan avatara giriyorum ben. Bakın kitap şurada, hemen hat'e tıklayayım. Bakın Mysteries yedi Book. Bu Ready Player two eventin oyundan alınıyor. Ee, bunu sizlere göstermiştim ve farklı bir eşya daha var. Şuraya yazalım yedi yüz yedi e, Mysteries Book yazalım. Şu şekilde kopyalayalım. Şuraya da başına da Roblox yazalım arkadaşlar. Alakasız şeyler çıkarsa ben bulanıklaştırırım. Ee, bir tane böyle turuncumsu bir turuncu diyorum. Ee, aynen turuncu, sarı turuncu bir renkte bir tane kitap vardı. Ee, onu bulamadım ama onu bulamadım ama e, öyle haberler vardı, ben inanmadım aslında ama bilmiyorum, başka YouTuber'lar da yapmış olabilirler. Şimdi ben sizlerle birlikte şimdi e, oyuna girip oyunu inceleyeceğiz. Şimdi nerede Ready Player two? Hemen şuradan siyah yapalım. Ben girmiştim. Evet, Mysteries Place. Hemen şunu yan sekmede açalım arkadaşlar. Ve hemen buradan e, Ready Player two eventimizin oyuna girelim. Şimdi hemen şekilde açılsın. Açılırken de sizlere Avatar Shop'tan e, bu eşyaların gelip gelmediğine bakacağız sizlerle beraber yani. Hemen bunu aksesuar işaretledim. Raketle update yaptım. Aşağı indim ve buradan da haydi show yaptım. Bu şekilde bunu artık bilmeyen varsa öğrensin. Ve evet, bu eşyalar eklenmiş ve gördüğünüz gibi bakın. Buradaki kitabın adı yetmiş yedi idi artık. Bir dakika, hemen şuradan size göstereyim, konuşamadım. Ee, buradaki kitabın adı, hemen size göstereyim. Mysteries yedi Book'tu hatırlarsanız, hatta bir dakika. Mysteries yedi Book kitabı şurada yaz, yedi yazıyor. Ve buradakinde de e, beş tane yedi falan var. Bunda da altı tane yedi var gördüğünüz gibi. Sonra ondan önceki kitap, kitap diyorum. Ondan önceki eşyalara daha az yedi falan var. Öyle numaralandırmışlar. Hemen şuradan size göstereyim. Bakın bundan kaç tane yedi var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bunda yedi tane yedi var. Ve bunda da altı tane yedi var sanırım. Hmm, bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bakın bunların altı tane var. O, bundan öncekinde beş tane olacak. Sonra ondan dört tane falan, böyle eşyaların isimleri gelecektir zaten. Ee, belki bundan sonra gelmiş olabilir. Bir dakika. Birkaç tane geriye gidelim bakalım. İki sayfa geriye gidelim. Ee, gelmiş ol-, gelmiş olması lazım ya. Aynen, bakın gördüğünüz gibi bunda da dört yedi var. Sonra bunda da beş yedi var gördüğünüz gibi. Yani event olduğu apaçık ortada. Bakın event olduğu çok belli oldu bu sefer. E şimdi oyuna girdik. Ee, eventin gelmesine son yirmi altı, e, saat kalmış. Yani yirmi altı saat bir, bir gün falan yani. Bir gün iki saat falan. Yani yarın saat, e, yarın saat sekizde falan gelecek. yirmi altı saat kalmış. Yani akşam saat on saatlerine, saat ona yakın civarda gelecek. Haritamız bu şekilde. Kesin burayla alakalı bir şey var. Burada ne var böyle? Herkes niye burada toplanmış onu anlamadım ama. Slash book yetmiş yedi yazıyor herkes. Bir dakika, ne yapıyorsunuz arkadaşım? Ben de yazacağım. Slash book yetmiş yedi. Ama bunlar <laughs> şifreli konuşuyorlar. <laughs> Niye hepsi yetmiş yedi yazıyor anlamadım ama neyse. Haritayı inceleyeceğim ilk olarak. Bakın Ready Player two yazıyor burada gördüğünüz gibi. Ve biri büyük ihtimalle slash book yetmiş yedi yazdı. Herkes ondan görüp yazmaya başlamış. Ee, haritamız bu şekilde. Bence çok güzel bir harita yapmışlar. Ee, iki bin on sekizde de Ready Player two Event, Ready Player one Event'i Egant'la beraber gelmişti. Bu sene de R B Battles ile beraber geliyor arkadaşlar. Ee, bu event bu şekilde, her şeyi inceledik. İnceledim, incelemediğimiz bir şey kalmadı. Sizlere eşyaları gösterdim. Ne zaman geleceğini gösterdim. Gördüğünüz gibi yirmi altı saat kalmış. yirmi altı saat sonra e, bildirecek. Bir de sizlere gelme, gelme tarihini zaten söyledim. Bir de Twitter'a bakalım arkadaşlar. Son olarak Twitter'da daha ayrıntılı bilgiler oluyor. Şuradan, e, bir dakika R B Bloxy News yazalım. Bloxy News sayfasından sizlere birkaç şey daha göstereyim. E, eventle alakalı bir şey yok sanırım. Bir dakika, Bloxy News. Şurada hemen şeyi seçelim, hesabı. Evet, eventle alakalı bir şey yok büyük ihtimalle, şu şekilde bakıyorum ama e, aynen bir şeyler paylaşılmış. Ne diyor? Hemen şuradan çevirelim arkadaşlar. Şurayı bir, e, bir dakika, ben şöyle seçeceğim. November falan.
Yani yirmi üçüne geliyor. yirmi üçü ne zaman? Yarın. Yani yarın geliyor arkadaşlar. Neymiş? Ee, katıldığınız size ücretsiz bir öğe. Evet. Eşya vermişti arkadaşlar. Kitap vermişti. Bu kitabın e, linkini atmış buraya. Yani bu event gelecek. Herkes tarafından doğrulandı. Roblox'un kendi doğruladığı Twitter e, hesabı var burada. Bloxy yani Roblox'un doğruladığı bir hesap. O da e, bu şekilde doğrulamış olmuş. Yani bu video bu kadar. Umarım beğenmişsiniz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi bildirimleri açarsanız da bu tür eventlerden e, haberdar olursunuz. Discord sunucumuza da gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Discord sunucumuzda turnuvalar yapıyoruz. Robux ödüllü turnuvalar yapıyoruz. Robux çekilişleri yapıyoruz. Birçok e, şey etkinlik yapıyoruz. Yani oyun falan oynuyoruz. Müzik dinliyoruz. E, sonra sizlere Robux dağıtıyorum. E, event için yardımcı olurum. Bu şekilde like atıp abone olmayı unutmayın. Discord'a gelmeyi unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.